Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dünya Afganistan'dan gelen gelişmelere kilitlenmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkeden çekilmesi sonrası on günde başkent Kabil'i alan Taliban cephesinden çok konuşulacak bir açıklama geldi. Taliban sözcüsü Zabihullah Muahid'in canlı yayında yaptığı bu açıklama kısa sürede ülke gündemine bomba gibi düştü. Taliban sözcüsü Zabihullah Muahid N B C Nightly News'e bağlandı ve burada El-Kaide lideri Bin Laden'in iki bin dokuz yüz yetmiş yedi kişinin vefatına neden olan on bir Eylül saldırılarında bir parmağı olduğuna dair bir kanıt olmadığını iddia etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Bin Laden'i Taliban'a karşı savaş bahanesi olarak kullandığını iddia eden Muahid'in sözlerine sosyal medyadan tepki yağdı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ı işgal etme sebeplerinin başında gelen Bin Laden, on yıllık bir uğraşın ardından bulunmuş ve Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetleri tarafından öldürülmüştü. Suudi Arabistan doğumlu olan Bin Laden, dünyanın en çok aranan ismiydi. Bin Laden'in yüz milyonlarca dolarlık şahsi servetinin olduğu ve bunun da El-Kaide'nin ana gelir kaynağı olduğu ifade ediliyor. Bin Laden, on bir Eylül'den önce de F B I'ın en çok arananlar listesinde yer alıyordu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.